Arkadaşlar, bugün sizlere Ağustos ayının Yengeç Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. İlk önce o kadar uzunlu kısalı yollarınız var ki ama bunların hepsini bir araya sığdıramıyorsunuz tabi ama bazılarına gideceksiniz. Ayrıyeten çok güzel bir haber alacaksınız. Büyük bir kuşunuz var. Uzaktan yakından alacağınız haber sizi çok sevindirecektir. Bir bayan kızımız var. Oldukça çok düşünceli. Bunun biraz kafası karışık. Sanırım biraz duygusal olarak, yani bu düşüncesi duygusal anlamda yürümektedir. Kafasına taktığı birilerinin acaba olacak mı olmayacak mı gibilerinden biraz kafası karışık. Duygusal anlamda ama yanlış anlamayın. Evet, harfiniz çıkmış. Bu harfler başında, ortasında, sonunda da önceki yorumlarımıza göre de belirtmiştim. İlk harfimiz H. Hatay'ın H'si, S, K, E, M, son harfimiz de T olarak çıkmış. Evet, bu bazı saydığımız harflerden bazılarından arkadaşlar uzaktan yakından alacağınız çok güzel temiz haberler var ve sevineceksiniz. Diğer harflerden ise arkadaşlar duygusal anlamdaki ilişkilerinizde biraz inişli çıkışlı zamanlar yaşıyorsunuz ama merak etmeyin, tekrar toparlanacaktır. Yani bu duygusal anlamdaki ilişkilerinizde biraz böyle bir engelli gibi şeyler var ama o engeli kaldıracaksınız. Düşüneniniz var, bir erkek, uzun boylu, kumral saçlı biridir bu beyefendi. Bu sanki hem yakınınızda hem uzağınızda oldukça düşünüyor. Yine bu duygusal anlamda bir düşünce. Bu kişi zamanla böyle yanınıza yaklaşarak duygularını size ifade edecektir. İşle alakalı arkadaşlar bir iş değişikliği yapabilirsiniz. Yani kendi konumunuzdaki işten bir farklı işe geçiş olayınız görünüyor. Tabii ki o iş yerinizde hayırlı. İnşallah iyi gelir sizin açınızdan. Evet arkadaşlar, küçük küçük balıklarınız var. Balık kısmettir, para, bereket, bolluk demektir. Çok güzel, bol kazançlı bir güne adım atacaksınız. Bir ay doğmuş, neye niyetlenmişsenizse o niyetiniz olacaktır. Yarım kalan işlerinizi tamamlıyorsunuz. Ayrıyeten bir gelin çıkmış buraya, böyle tacı kafasında hayırlı bir işe adım atıyorsunuz. Bu kız da vermiş olabilirsiniz, gelin de almış olabilirsiniz. Bu bir ani bir hayırlı iş olacak. Bu da kiminse hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, şimdi Yengeç Burcu'nun tabağına başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, bir adam koşarak gene size güzel temiz bir haberle size adım atacaktır. İkili bir duygusal anlamdaki ilişkinizde bir erkek aranıza girmeye çalışıyor. Tabi bu erkek şöyle diyeceğim, yengeç burçlu arkadaşlarımıza böyle ifade edeyim ben. Yani diyelim bir bayanı iki kişi seviyor veya hoşlanıyor. Anlatabildim mi? Yani bu erkek bu öbürünün aradan çekilmesini istiyor. Ama burada tek karar verecek olan bayan kızımızdır. Her iki kişi arasında bir karar verecektir. Ve bu iki kişiden birine ciddi bir şekilde evliliğe gidecek kadar olan bir ilişki sürecek. Bu iki kişiden birine karar vermek yani kararını alacak. Bu her kişi kimse. Evet arkadaşlar, küs olduğunuz kişiler var, sırtını döndüğünüz kişiler var ama o kişilere de yani o kişiyle tekrar barışma şeyine girmede hiçbir fikriniz yok. Şu anlık diyorsunuz ki böyle kalsın, böyle devam etsin diyorsunuz. Hane içerisinde biraz karışıklık var. Şöyle karışıklık var. Yani hane içerisinde hükmeden, daha doğrusu böyle her şeyinize karışan, ne bileyim yani o kişinin izni olmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Özellikle bu hane içerisinde bu fark etmiyor. Bayan erkek bir hane içerisinde erkek de o eve hükmediyor, bayan da hükmediyor. Yani erkek bayan ne dedik? Eşittir. Hiçbir farklılık yok. Evet, buradaki sadece kişilerin harfleri çıkmış. Farklı kişilerin. Özellikle isminin başında, sonunda, ortasında S, öbüründe Y harfi var. Yani bu ev içerisinde huzursuzluk veren, mutsuzluk saçan ev içerisinde bu iki kişinin özellikle harfleri çıkmış. Evet arkadaşlar, bugünkü Ağustos ayımızın Yengeç Burcu'nun yorumunu burada tamamlamış oldum. Beğeni ve yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Takipçilerimden bekliyorum bunu. Ayrıca özel bakımım, kişisel bakım ücretlidir arkadaşlar. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. 541 303 63 71 numaradan Nur ablanıza özel bakım yaptırabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Saygılar, sevgiler.